Bugün Balıkesir Burhaniye'den sizlere sesleniyoruz ve genç girişimci, marka yapmış, isim yapmış bir yerden sizlere sesleniyoruz efendim. Hep beraber merak ettiklerimizin cevabını alacağız. Oktay Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz efendim. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk burada. Oktay Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Ben 24 yaşındayım. Bursa'da uzun yıllar bu işlerde çalıştım. Buraya üniversite okumaya geldim öğrenci olarak. Sonra burada bir iş yapmak istedim. Kendi başıma küçük bir butik açtım. Yaklaşık bir yıldır bu işi yapıyorum. Bu işin içindeyim. İnşallah da uzun zaman yaparız.
Küçük bir butikten büyük bir mağazaya taşınmışız efendim. Müşteri talebi geldikçe siz aslında talep gören kişi olmuşsunuz. Burada ne gibi ürünlerimiz var? Ürün yelpazemiz nelerdir? Biraz anlatır mısınız?
Şimdi ürün yelpazemiz yani 14-60 yaşa kadar değişiyor bizim. Giyinmeyi seven, modayı seven herkese hitap ediyoruz. Öyle.
Yani spor grubumuz var, klasik grubumuz var, alt grup, üst grup. Bayanların en çok tercih ettiği her şey burada bulunuyor sanırım.
Yani genellikle günlük kıyafetler. Klasiğe de kaçıyoruz tabii biraz. Ama günlük kıyafetler üstünlükte.
Kıyafetten başka takı vesaire, çanta, aksesuar olarak var mı?
Hani çanta modellerimiz de var, aksesuar modellerimiz de var. Bandana, buff gibi. Bunları da satıyoruz.
Peki kaliteli ürün satmaya devam ediyorsunuz. Zaten hep kaliteli ürünler satmışsınız. Fakat buraya kadar çok güzel gelmişiz ve genç yaşta olmanıza rağmen çok güzel başarılar elde etmişsiniz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Yani işimi büyütmeyi hedefliyorum artık. Başka bir hedefim yok. Bu işe girdim artık. Yavaş yavaş daha güzel yerlere gelmek istiyorum. Şube açmak istiyorum. Bir tane daha şube açmak istiyorum. Hani şu anki beklentim bu.
Burada kaç kişilik ekip var?
4 kişi. 4 kişilik bir ekibiz.
Onlar aileden mi? Ben burada röportajdan önce sizle biraz fırsat ettik, sohbet bulduk ama bunun için. Burada kimler var? Eş dost mu var? Yoksa normal çalışan bir sürü mü? Aile şirketi olarak mı adlandırabiliriz?
Aslında aile şirketi olarak adlandırabiliriz. Ailemden de olan var. Yani üniversitede okuduğum yerde arkadaşlarımdan da var çalışanlarımız. Hani zaten aile gibiyiz. Hep birlikte buradayız. Öyle idare ediyoruz. Aile şirketi diyebiliriz yani.
Peki müşterilerin geri dönüşleri size nasıl oluyor Oktay Bey?
Genellikle olumlu oluyor. Şikayet almıyoruz hani ürünlerden. Tabii ki tek tük şikayetler oluyor bazı ürünlerde ama bizden çok memnunlar. Biz de onlardan memnunuz. İnşallah bu memnuniyet çizgisi bozulmaz iki tarafta da.
Yani sizin güler yüzü sayenizde zaten bu çizgi böyle devam eder diye umuyoruz biz.
Ben de.
Peki internet satışınız var mıdır? İnternette ne kadar aktifsiniz?
İnternette, sosyal medyada, Instagram'da satışımız var. Orada da yükselmeye çalışıyoruz. Daha hani mağaza içi kadar aktif değiliz aslında ama orada da müşterilerimiz var. Kalıcı müşterilerimiz, sürekli müşterilerimiz var. Orada da bir yerlere gelmeyi planlıyoruz yavaş yavaş. Şimdi web sitesi yapmayı düşünüyoruz.
Peki kargo nasıl oluyor? Var mı peki internet üzerinden kargo gönderiniz?
Tabii Türkiye'nin her bölgesine kargo gönderiyoruz.
Kargo ücretleri alıcıya mı yoksa size mi ait? Bunlar bizim için çok önemli biliyorsunuz. Biz bir bayan olarak çok bu şeylere dikkat ederiz.
Kargo ücreti belli bir alışverişin üzerinde bize ait oluyor. Yani belli bir alışverişin altında alıcıya ait oluyor ama öyle fahiş bir rakam değil zaten kargo ücreti.
Diğer firmalara göre, rakip firmalarınıza göre ürünlerinizin ekonomi durumu nasıl, bütçe durumu nasıl? Herkes kesime hitap edebiliyor mu?
Ya bütçe konusunda her kesime kesinlikle hani hitap ediyoruz. Çünkü şöyle, bizde amaçlanan hedef sirkülasyonu hızlandırmak. Hani kâr marjını değil de sirkülasyondan kazanmak. O yüzden bizim fiyatlarımız çok uygun. Yani bütün kesime hitap ediyor. Herkesin cebine uygun.
Aslında direkt müşteri odaklı çalışıyorsunuz. Müşteri memnuniyeti ve geri dönüşlerimiz olumlu olsun diye bu çabanız. Yani ticaret amaçlı değil, diğer rakip firmalara göre fiyatlarımız, ürünlerimiz hem kaliteli hem de güvenli. Alışveriş buradan yapabilirler diyorsunuz. Röportaj için çok teşekkür ederim. Kapatmadan, sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Çok teşekkür ederim. Alışverişlerin herkesin devamını diliyoruz. Karşılıklı memnuniyetin devamını diliyoruz. Biz bu hizmet sektöründe insanlara daha iyi hizmet verebilmek için buradayız. İnşallah çizgimizi bozmayız. Müşterilerimize çok teşekkür ediyorum buradan herkese. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederim ben de. Herkesi buraya bekliyoruz mağazamıza.
Evet, herkesi bekliyoruz.